Kıymetli belediye başkanım ve çok değerli eşi hanımefendi, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, belediye başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, ilçe kadın kolları başkanımız, ilçe gençlik kolları başkanımız, ilçe kadın kolları yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe gençlik kolları yönetim kurulu üyelerimiz, üç kademe mahalle başkanlarımız, üç kademe mahalle yönetim kurulu üyelerimiz, velhasıl AK Parti Üsküdar ailemizin emektar, vefakar mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım, dava arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, teşkilat kampımız vesilesiyle bu büyük ailenin fertleri olarak yeniden bir aradayız. Bizi tekrar sağlıkla buluşturan, gönüllerimizi muhabbetle dolduran Rabbimize hamd ediyor, sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti Üsküdar İlçe Başkanlığı İstişare ve Değerlendirme Toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasıl ki dünyamız tek kutupluluktan çok kutupluluğa doğru bir geçiş süreci yaşıyorsa, Türkiye'de bölgesel bir aktör olmaktan çıkıp küresel bir güç olma yolunda büyük bir özgüvenle ilerliyor. Elbette ki her kutlu doğum sancılı, her diriliş meşakkat ve külfetle doludur. İşte bu tarihi dönemeçte tüm düğümler tek bir noktada iki bin yirmi üç seçimlerinde kilitlenmiş duruyor. Bu büyük sorumluluğu hücrelerimize kadar idrak ediyor, tıpkı ecdadımızın maruz kaldığı gibi tehditler ve ağır hücumlar altında bulunduğumuz bu süreçte zaferi elde edecek büyük taarruzu başlatmak üzere Afyon'da toplanmış bulunuyoruz.
Bir asır evvel yine aziz vatanımız büyük bir tehdit altında kalmış, bizi bu topraklardan söküp atmak üzere yedi düvel bir araya gelmişti. O gün de bütün düğümler tek bir noktada düğümlenmişti. Ya esir olup köleliğe razı gelecek ya da ölümü göze alarak hür ve bağımsız olacaktık. Bu düğümü çözmek, kilidi açmak üzere elinde avucunda kalanla yedisinden yetmişine bütün millet neyi varsa bir araya getirdi. Ve nihayet iman dolu göğüsler yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı sel gibi taşarak Kocatepe sırtlarından Yunanlı çapulcular üzerine ölüm olup yağdı. Sevgili dava arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, işte bu anlamda teşkilat kampımızı Afyon'da yapıyor oluşumuzu manidar bir tevafuk olarak görüyor, sizleri de bu şuurla tefekkür etmeye davet ediyorum. Karşımızda korkunç bir kara propaganda makinesi duruyor. Sosyal medya sabah akşam zehir saçıyor. Zihinler bulandırılmaya, insanımıza korku ve ümitsizlik pompalanmaya çalışıyor. Bugün bizim büyük taarruzumuz saha çalışmalarımız, mücadele sahamız ise hem gerçek hem sanal alemdir. Bu iki cepheye de aynı dikkat ve özenle yaklaşmalı, hiçbirini ihmal etmemeliyiz. Dün yok olmak üzereydik, bugün ayağa kalkmak üzereyiz. Dün Afyon'da yakılan meşale sadece, sadece Anadolu'yu aydınlatabildi. Bugün ışığımız tüm coğrafyamızı karanlıktan kurtaracak bir müjde gibi parlıyor. Üsküdar Teşkilatı olarak seçim çalışmalarımızı hızlandırırken kalbimizde geçmişin şan ve şerefini hissediyor, zihnimizde ise her alanda güçlü ve müreffeh Türkiye'nin hayalini kuruyoruz. Gönül köprüleriyle birbirine kenetlenmiş kardeşler topluluğu olarak AK Parti'yle siyaset yapma bahtiyarlığına eriştik.
Geçtiğimiz yirmi senede birçok badireyi el ele vererek atlattık. Darbeler, muhtıralar, ihanetler ve kumpaslarla sınandık. Ama hamdolsun hiçbiri bizi davamızdan döndüremedi. Partimizle aramıza hiçbir fitne giremedi. Allah vergisi enerjisiyle, sarsılmaz irade ve dirayetiyle, kararlı ve dik duruşuyla Allah'ın bu asırda bize verdiği bir lütuf olan liderimiz, Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında bir olduk, beraber olduk, eğilmez baş, bükülmez bilek olduk. Ne mutlu bize ki büyük mücadeleleri yürütebilecek, hizmet aşkıyla yanıp tutuşan bir lidere sahibiz. yirmi senedir iktidarda olmasına rağmen halen daha rakipsiz olan, karşısına aday dahi çıkarılamayan bir genel başkanımız var. Değerli yol arkadaşlarım, ülkemizin belini büken terör belasından yerli ve milli silahlarımız sayesinde neredeyse kurtulmak üzereyiz. İstikrarsızlık ve kaosun sebebi olan parlamenter sistem belasından da vesayet düzenini yıkarak kurtulduk. Hatırlarsanız bu devasa ve kronik meseleleri aşmak kolay olmadı. Savunma sanayimizi geliştirirken ne engellerle karşılaştık. Vesayeti yıkmak için ne bedeller ödedik. Hiç şüpheniz olmasın, ekonomide de bugün yaşadığımız bazı sıkıntıların sonu selamettir. Evet, bedel ödüyoruz ancak bu sayede katma değerli ürünler üreten, ileri teknoloji geliştiren, markalarıyla dünya pazarında rekabet edebilen bir Türkiye'ye kavuşuyoruz. Türkiye ekonomi modeli kim ne derse desin bizi lüks, lüks tüketim ve israf, borç ve faiz sarmalından çıkaracaktır. Bir daha üretmeyen, krediyle lüks yaşayıp borç içinde yüzen, yüksek faizle fakirin sırtından servet sahibi olunan haramzade düzenine dönmeyeceğiz. Bugün altılı masa Türkiye'yi yeniden küresel çetelerin uydusu, Batı'nın teknolojik çöplüğü, terör ve kargaşanın rehin aldığı üçüncü sınıf bir ülke yapmaya talip. Oysa biz bir dünya liderine, Recep Tayyip Erdoğan gibi ülkeleri aşan bir markaya sahibiz. Bizim Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşlığında tek bir görevimiz var. Sadece onun hizmetlerini doğru anlatsak, tanıtsak yeter. Zaten onunla yarışabilecek kapasitede bir rakip yok. O yüzden hep birlikte üzerimize düşen bu vazifeye odaklanmalı, en doğru şekilde hükümetimizin icraatlerini halkımıza ulaştırmalı ve anlatmalıyız. Bu bağlamda büyük bir mutlulukla ifade etmek isterim ki son dönemde Üsküdar Teşkilatımızın yakaladığı ivme İstanbul çapında dikkat çekmekte ve takip edilmektedir. Yüz yüze yüz gün programlarının yıldız ilçesi olarak şimdi de Üsküdar'ın sözü Birlik İrade Zafer programını başlatıyoruz. Sandık bazlı çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Belediye başkanımız ve belediyemizle tam bir uyum içinde Üsküdar'ı sokak sokak dolaşıyor. Kimsenin kendisini sahipsiz hissetmesine fırsat vermiyoruz. Belediye başkanımızla her gün ya bir açılış yapıyor ya da bir temel atıyoruz. Kıymetli başkanımızın ustalık dönemi teşkilat olarak bize de büyük bir imkan ve fırsat sunuyor. Vatandaşımızla iç içe, düğünde, cenazede, dernekte, cemiyette, piknikte, gezide, iftarda, sahurda her an birlikteyiz. Çünkü biz bu vatana, bu millete aşığız. Zorla değil, severek hizmet için bu seferdeyiz. Hepimiz, hepimiz görüyoruz şurada üç senede nasıl birilerinin maskeleri düştü, boyaları döküldü. Hazır teslim ettiğimiz tezgahı dahi çeviremeyenlere bırakın ülke emanet etmeyi, üç koyunu teslim etmeyiz. Bu iş gönül işi, bu iş sevda işi, bu iş dertli olanın, davası olanın işi, bu iş AK Parti'nin işi, bu iş Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan'ın işi.
İnanıyoruz ki, inanıyoruz ki bu heyecan, azim ve birlik bizde olduğu sürece liderimiz, genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın komşularına yakışır çalışmaları ortaya koyduğumuzda her türlü engeli aşacak ve Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızı başkan yapacağız. Rabbim bize zaferi nasip edecek inşallah. Gayret bizden, tevfik Allah'tan kıymetli dostlarım. Sözlerimi tamamlarken inşallah teşkilat olarak bu kampımız vesilesiyle moral depolayalım, motivasyonumuzu en üst seviyeye çıkaralım. Zira zorlu bir maraton bizleri bekliyor. Yedinci dönemin ilk gününden geldiğimiz bugüne yaklaşık iki yıllık süre zarfında her gün sahada olan bir teşkilat olma hedefimize ulaşmamızda katkı veren, gayret gösteren, ter akıtan, menfaatsiz, ilk günkü aşkla liderine ve davasına olan sevdasıyla çalışan, yollara düşen AK Parti Üsküdar ailemizin her bir ferdine, eşsiz hizmetleri ve projeleriyle belediyecilik tanımını değiştiren, tüm yerel yönetimlere örnek olan, ilham veren, Üsküdar'ımızda siyasi görüşü ne olursa olsun hemşerilerimize iyi ki Üsküdar var dedirten, teşkilatıyla omuz omuza yürüyen, bugün olduğu gibi her daim bizi yalnız bırakmayan, yanımızda olan, gurur duyduğumuz kıymetli belediye başkanımıza, bugün yine katılımlarıyla bizleri sevindiren Hilmi Başkanımızın çok değerli eşi hanımefendiye, bugün aramızda yer alan ve her zaman taleplerimizde seferber olan belediye başkan yardımcılarımıza, çalışmalarımızda gücümüze güç katan çok değerli meclis üyelerimize, çalışkanlıkları, gayretleri ve fedakarlıkları ile Üsküdar'ımızı zirveye taşıyan ana kademe mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetim kurulu üyelerimize, Sayın Cumhurbaşkanımızın hareketimizin en önemli köşe taşlarından bir tanesidir diye tanımladığı cefakar ilçe kadın kollarımızın kıymetli başkanı Maide Başkanımıza, çok değerli yönetim kurulu üyelerimize, mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetim kurulu üyelerimize, ayrıca bugün bizleri yalnız bırakmayan kıymetli teşkilat mensuplarımıza, bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik, zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Enerji kaynağımız, enerji kaynağımız, davasına sadık kardeşlerimiz, başta İbrahim Başkanımız olmak üzere ilçe gençlik kolları yönetim kurulu üyelerimize, mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetim kurulu üyelerimize, yine bugün davetimize icabet ederek bizleri sevindiren emektar, vefakar önceki dönem mahalle başkanlarımıza, gece gündüz demeden omuz omuza yol yürümekten gurur duyduğum emektar ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma, zaman sınırlaması olmadan davamıza hizmet eden ilçe personeli kardeşlerime, çalışmalarımız nedeniyle ihmal ettiğim halde her daim destek veren, yanımda olan, bu doğrultuda çalışan ve gayret gösteren teşkilatımızın neferi çok kıymetli eşime ve evlatlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi aynı istikamette buluşturan Rabbime hamd ediyorum. Sözlerimin sonunda kampımıza teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyor. Teşkilat kampımızın bereketli olmasını, kazasız belasız tamamlanmasını Allah'tan temenni ediyorum. Bu mücadelede, bu mücadelede yer alan, saf tutan her bir arkadaşıma seslenmek, haykırmak istiyorum. Korkma, düşmandan ki ateş olsa yandırmaz seni, müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Türkiye yüzyılımız hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.